Ekonomik reformları hayata geçirmekte geciken Ukrayna küresel ortamdaki zayıflıkların da etkisiyle bu yıl büyüyemeyecek. Yıl sonu büyüme tahminini %0 olarak açıklayan Dünya Bankası acil yatırım ihtiyacı olan sektörlerin başında da enerjiyi gösterdi.
These financial support have been very much constrained by very low residential gas and district heating tariffs, because when you cannot recover your costs, it does not make any sense for anybody to invest.
Mali desteğin koşulları konutlardaki gaz fiyatları ve ısınma faturalarının düşüklüğü nedeniyle bir hayli zora girmiş durumda. Çünkü eğer maliyetlerinizi karşılayamazsanız sektörü gelişme adına yatırım yapmak kimse için makul olmaz. Fakat hükümet ülkedeki eskiyen enerji altyapısını yenilemenin bir anda yapılamayacağını savunuyor.
Реформы в энергосекторе – это не быстрые пути, нельзя сегодня сделать тарифы для населения на том уровне, когда население не сможет физически платить.
Enerji sektöründe reform bugünden yarına yapılamaz. Halkın ödeme gücü yokken konutlardaki faturaları yükseltemezsiniz. Ukrayna yüksek maliyetleri halka yansıtmadan enerji altyapısını yenileyebilmek için Dünya Bankası ve Avrupa Birliği gibi kurumlardan destek arıyor.